Merhaba arkadaşlar. Ben Himmet Can. Şimdi gruplar teorisinde 13. derse geldik. 13. dersimiz konusu bölüm halkaları. Yani bir bölüm grubu nasıl inşa ediliyorsa halkalarda da bölüm halkaları inşa edilir. Bunu işlemek istiyoruz bu derste. Nedir o? R bir halka, I da R'nin bir ideali olsun. Bu durumda şu şartı sağlayan, yani AB aittir R için A bağıntılı B'dir. Ancak ve ancak A eksi B aittir I ideal şeklinde tanımlanan tilda R üzerinde bir denklik bağıntısıdır. Tabii bu gösterilmeli. Size ödev veriyorum, gösterin. Ne göstereceğiz? Yansıma, simetri, geçişme özelliği. Bu bir denklik bağıntısıdır. Bu denklik bağıntısı vasıtasıyla elde edilen denklik sınıfları nasıl olur? A aittir R için A'yı ihtiva eden denklik sınıfı bu şekilde yazılır. Ondan sonra yani x'lerden oluşur. X A ile bağıntılı. O halde x A ile bağıntılı demek x eksi A I demek. Bunun anlamı da her iki tarafı A ilave edersek x neye ait olacak? A artı I'ya. Dolayısıyla bu denklik sınıfı aslında bir nedir arkadaşlar? A artı I'dır. Yani denklik sınıfı bu şekildedir. Bu denklik bu şekildeki bütün denklik sınıflarının koleksiyonunu, yani R halkası üzerinde tanımlanan tilda denklik bağıntısı ile elde edilen bütün A artı I şeklindeki denklik sınıflarının koleksiyonu R bölü I şeklinde gösterelim. Bu durumda arkadaşlar bu küme üzerinde artı ve çarpı işlemlerini bu şekilde tanımlarsak, yani ne o? A artı I artı B artı I, o da eşittir AB artı I. A artı I çarpı B artı I, o da eşittir A çarpı B artı I işlemleri altında bu küme R bölü I artı ve çarpı, tabi özel ve bunlar artı ve çarpı yuvarlak şeklinde, bu bir halkadır. Bu halkaya ne denir arkadaşlar? Bu halkaya R'nin I'ya göre bölüm halkası denir arkadaşlar. Bu halkaya R'nin I'ya göre bir bölüm halkası denir. Teşekkür ederim.